Efendim hemen devam edelim. Milyonlarca çalışanın artık tek bir gündem maddesi var. O da asgari ücret ne kadar olacak? Şu ana kadar kulislerde sayısız rakam konuşuluyor biliyorsunuz. Ama işçi konfederasyonları hiç rakam telaffuz etmedi. Muhalefet partileri otuzun üzerini istiyor ve masaya oturmadan önce Türk-İş o partileri ağırlamaya da bir yandan hazırlanıyor. E ne yapalım biz de Ankara'ya gidelim ve Fatih Poyraz'dan olayın detaylarını da isteyelim. Fatih, ne dersin? Senden dinleyelim. Neye gidiyor bu durum?
Oya Çebi, aslında öncelikle şunu belirterek başlayalım. Türk İş'in aslında masada oturup oturum, oturmayacağına dair net bir söylemi yok. Yani şu çerçevede eğer bu teklifle gelmezlerse masada olmay- olmayacağız açıklamasında bulunmadı şu an itibariyle. Türk-İş ilerleyen günlerde özellikle ilk toplantının akabinde hükümetten gelecek teklif doğrultusunda bir yol haritası belirleyecek. Öncelikle hükümetten gelecek teklifi görmemiz lazım dedi dünkü toplantıda Ergün Atalay.
Fatih. Fatih, şunu merak ediyorum. Bugüne kadar her seferinde sanırım bir rakam telaffuz ediyorlardı. Bu, bu döneme özel bir durum değil mi?
Yani aslında son birkaç yıldır rakam telaffuz etmiyor Ergün Atalay. Özellikle geçmiş dönemlerde geçmiş dönemlerde yaptığı rakam telaffuzlarından dolayı bazı sorunlar yaşadığını belirtti ve o rakamlar üzerinden hükümet tarafının ve işveren tarafının kendi üzerlerine geldiğini ve bunun üzerine bir algı başlatıldığını ve o rakamın düşürüldüğünü belirtti.
Hı hı. Hı.
Bu sebeple bundan sonraki süreçte her zaman ilk rakamı hükümet tarafından, işveren tarafından gelmesini bekleyeceğiz dedi ve bunun üzerine bir yol haritası çizeceğiz. Bu teklifi beğenmezsek bu rakam olmaz, bu, ra- bu rakam olmaz diyeceğiz ve gerekirse de masadan kalkacağız mesajı mesajını dünkü toplantısında net bir şekilde ifade etti Ergün Atalay. Tabii aslında İlk toplantı on Ocak'ta gerçekleştirilecek. iki bin yirmi beş yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleyecek o toplantının ilki aslında on Ocak'ta gerçekleşecek ve bu toplantı öncesinde sizin de belirttiğiniz üzere birçok siyasi parti birçok rakam telaffuz etti. yirmi sekiz bin lira olsun diyen de var, otuz bin lira olsun diyen de var ve otuz beş bin lira olsun diyen siyasi partiler de var. Bu çerçevede aslında Türk-İş bugün itibariyle o siyasi partileri Türk-İş Genel Merkezi'nde kabul edecek, bir görüşme gerçekleştirecek ve bu çerçevede ilk görüşme yeniden Refah Partisi'nden gerçekleşecek. Genel Başkan Fatih Erbakan bugün saat on üç itibariyle, yani dakikalar önce Türk-İş Genel Merkezi'ne gitti ve Türk-İş heyetiyle bir görüşme gerçekleştirecek.
Hı hı.
Bilindiği üzere aslında Fatih Erbakan daha önce yaptığı açıklamada asgari ücretin otuz beş bin lira olmasını talep etmişti. İşte bu talebi Türk-İş yetkililerine, Ergün Atalay'a ve o komisyonda yer alacak görevlilere iletecek Fatih Erbakan ve bu süreçte Türk İş'in yanında olacaklarını yine bu görüşmede dile getirecek bizzat kendilerine yönelik. Tabii yine gün içerisinde Görüşmeler devam edecek. İlerleyen saatlerde DEM Parti eş başkanlar düzeyinde bir ziyaret gerçekleştirecek Türk İş'e. Yarın da İYİ Parti'nin aslında Türk İş'e yine yetkili bir heyetle bir e, destek ziyareti gerçekleştirmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Zira özellikle İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun da iki bin yirmi beş yılının ilk yarısına, yani ilk altı ayında geçerli olacak e, asgari ücrete ilişkin teklifi ise aslında yirmi sekiz bin liraydı. İşte bu yirmi sekiz bin lira rakamı yine Türk-İş heyetine iletilmiş olacak. Tabii Türk-İş heyeti de bu görüşmelere oldukça önem veriyor. Zira buradan gelecek teklifleri ilk toplantıda hem hükümet tarafına hem de işveren tarafına bu teklifleri iletecek. Kendi tekliflerinin yanında yine siyasi partilerin o talepleri de bu toplantıda ele alınacak. Tabii aslında Türk-İş bir rakam telaffuz etmemişti demiştik. Ancak dün Ergün Atalay aslında bir, bir rakama itiraz etti. Özellikle yeniden değerleme oranı yüzde kırk dört. Bunun üzerine bir zam ifade edildi. Yani böyle bir zamı uygun görüyor musunuz dendi Ergün Atalay. Ancak o yüzde kırk dörtlük zammı da zammın da kabul edilebilir bir yanının olmadığını belirtti Oya Çebi.
Hmm. Fatih, çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bilgileri bizimle paylaştın.